2024 yılının sonunda The Game Awards etkinliği sırasında tanıtılan Rematch, 19 Haziran'da oyuncularla buluşmaya hazırlanıyor. Sene başında yapılan beta testlerinin ardından oyunun açık beta testi devam etmekte. Bu videoda da oyunun açık beta'da şu an bulunduğu duruma göre yorumlarımı yapıyor olacağım. Ben futbolla çok ilgili bir insan olmasam da oyun ilk tanıtıldığında ilgimi çekmeyi başarmıştı. Bu durumun esas nedeni ise elbette oyunun arkasında bulunan stüdyodan kaynaklıydı. Rematch, Sloclap isimli Fransız bir stüdyo tarafından geliştiriliyor. Evet, yine bir Fransız stüdyo ile karşı karşıya kalmış durumdayız. Ama merak etmeyin, bu sefer oyunda dakikalarca öveceğim bir hikaye, müzikler ya da sanat tarzı söz konusu değil. Sonuçta bu bir futbol oyunu. Sloclap'i daha öncesinde ilk oyunları olan Absolver ve sonrasında geliştirdikleri bir diğer başarılı oyun olan Sifu ile tanıdık. Yalan yok, Sifu her ne kadar başarılı ve eğlenceli bir oyun yapısına sahip olsa da Absolver özellikle dönemi için çok daha başarılı bir oyundu benim gözümde. Sahip olduğu dövüş mekanikleri, karakter geliştirme özellikleri, silah seçenekleri ve çevrim içi özellikleriyle oldukça eğlenceli bir oyundu. Tabii o dönemler stüdyo henüz çok yeniydi ve oyunun da bilinirliği oldukça sınırlı bir seviyede kalmıştı. En azından bizim için. Gerek stüdyonun geçmişi, gerekse türe farklı bir yorum katacağını düşündüğümden dolayı Rematch benim ilgimi çekmeyi başaran bir oyun oldu. Lakin videoyu hazırlamak için oyunu oynadıktan sonra ortada pek ilgi çekici bir şey olmadığını anladım. İsterseniz gelin şimdi birlikte bunun sebeplerine değinelim. Öncelikle elbette oyunun menülerinden başlıyoruz. Hızlı maç, dereceli maç, özel maç ve pratik olarak 4 ana modumuz bulunuyor. Hızlı maç herhangi bir şekilde rekabetçi puanlarınızı ya da liginizi etkilemeyen ve tamamen eğlence odaklı bir mod. Dereceli maçsa elbette diğer rekabetçi oyunlardan da bildiğimiz oyunun asıl modu. Hızlı maçların aksine burada 3v3 ya da 4v4 gibi seçenekler bulunmuyor. Stüdyo bu modu yalnızca 5v5 oynanış için planlamış durumda. Bu bir yandan güzel. Böylece oyuncuların tek bir mod altında toplanarak havuzun dağılmaması sağlanacaktır. Ama öte yandan rahatsız edici bir tarafı da var. Oyunu 3 kişilik yani daha az bir arkadaş grubunuzla oynama şansınız da yok. Ayrıca PUG yani rastgele oyuncularla girdiğimiz oyun modlarında açıkçası ben her zaman ne kadar az tanımadığım insanla oynarsam o kadar daha memnun oluyorum. Çünkü ne kadar çok oyuncu o kadar çok problem demek.
Neyse, bunların dışında oyunda özel maç sayesinde kendi odanızı kurabiliyor ya da halihazırda kurulmuş olan odalara katılabiliyorsunuz. Son olaraksa elbette bir de pratik modu var. Bu da adından da anlaşılacağı gibi oyunun genel mekaniklerini öğrenebileceğiniz bir mod. Burada da özgür bir şekilde bir şeyleri test edemiyor olmak biraz rahatsız edici. Bunun için maalesef özel oda kurmanız gerekiyor. Oyun modlarının ardından elbette her servis oyununda görmeye alıştığımız gibi Battle Pass bizleri kucaklıyor. Günlük ve haftalık görevleri tamamlıyoruz. Buradan kazandığımız puanlarla da Battle Pass'te ilerleme kaydediyoruz. Elbette bunun sonucunda da gerek kozmetik ve gerekse oyun içi kullanabileceğimiz birimi elde ediyoruz. Bu elde ettiğimiz birimleri oyunun mağazasında kullanabiliyoruz. Ayrıca elbette tam sürümde mağazadan bir şeyleri direkt elde etmek istiyorsak bu puanları satın da alabileceğiz. Sonuçta gerek mağaza gerekse Battle Pass gibi sistemler artık bu oyunların değişmeyecek gibi görünen bir parçası. Öte yandan Rematch'in free to play yani ücretsiz bir oyun olmayacağını da belirtmem gerekiyor. Oyun şu an normal, pro ve elit olarak 3 farklı pakete sahip. Ve elbette fiyatlar da her pakette değişiklik gösteriyor. Ayrıca Pro ya da Elite paketi alırsanız da oyuna 72 saat erken erişim hakkına ve ekstra kozmetiklere de sahip olabilirsiniz. Oyunda kendi karakterinizi çok inanılmaz bir detay seviyesiyle olmasa da gayet yeterli bir seviyede yaratabiliyorsunuz. Ki zaten böyle bir oyunda da bunun olması gerekir. İnanılmaz bir detay seviyesi yoktan kastım, karakterinizin yüz ve vücut hatlarına olan müdahale seçeneklerinin kısıtlı olmasından kaynaklı. Yoksa saçı, forması, ekipmanları vesaire gibi pek çok seçeneğiniz zaten mevcut. Bunların bir kısmı beta'da oldukça kısıtlı olsa da menülerini görebiliyoruz ve oyun çıktığında mağazaya bolca kozmetik ürünün ekleneceğini buradan anlayabiliriz. Oyuna başlamadan evvel ilk olarak elbette eğitim moduna bir göz atmanız gerekiyor. Sonuçta bu FIFA ya da yeni adıyla EA FC gibi bir oyun değil ve kontrol şeması da tamamen farklı. Oyun third person yani üçüncü kişi bakışına sahip bir futbol oyunu. Zaten benim için oyunun tüm albenisi de bundan kaynaklanıyordu. Durum böyle olunca da oyunun kontrolleri oldukça farklı ve alışana kadar da zorlayıcı diyebilirim. Hatta oyunu herhangi bir futbol oyunundan ziyade Rocket League'e benzetmek çok daha mantıklı olacaktır. Açıkçası ben bu oyunun genel oynanış mekaniklerinin fazla sığ kalmasından dolayı oldukça rahatsız oldum.
Yani diyebilirsiniz ki sonuçta bu futbol oyunu, ne olmasını bekliyordun? Doğru, bu bir futbol oyunu. Ama çok daha arcade yapıda bir futbol oyunu. Yani bu kamera açısından ve içerisinde shooter oyunu gibi mekanikler barındıran bir oyundan gördüklerimin çok daha fazlasını beklerdim. Şut, pas, zıplayarak kafa topuna çıkmak, koşmak, çalım, müdahale vesaire gibi şeyler elbette var. Ama bunların hepsi oyunda çok sığ bir şekilde var. Yani çalım animasyonları oldukça kısıtlı ve sürekli kendini tekrar eden bir yapıda. Animasyon dışında zaten mekanik olarak da oldukça kısıtlı bir sistem bu. Öte yandan diğer mekaniklerde de aynı şeyler söz konusu. Oyunda beni en rahatsız eden şeylerden bir tanesi kesinlikle pas ve şutun şiddetini tam olarak ayarlayamamak oldu. Bu konuda çok ciddi bir problem var ve oyuncu kontrolü rahat bir şekilde sağlayamıyor.
Cross it! To me!
Oyunun farklı bir kamera açısına sahip olmasından dolayı kontrollerin de çok farklı olduğunu söylemiştim. Bu da işleri çok daha komplike bir hale sokuyor. Yani komplike derken kontrol şemasının fazla karmaşık tutulmuş olmasından bahsediyorum. Böylesine hızlı bir oyunda bu kadar fazla tuş kombinasyonunu başarılı şekilde sağlayabilmek için belli bir süreye ihtiyacınız olacak.
Good job.
Genel oynanışa baktığımız zamansa hedef alma sistemi, kamera hareketleri vesaire gibi şeyler gayet güzel çalışıyor. Bunların yanında maalesef oyunda genel bir takozluk hissiyatı da var. Ki bu durumun büyük bir kısmının sebebi animasyonlar. Ama o konuya birazdan görsellik kısmında değineceğim. Oynanışa baktığımız zamansa açıkçası oyunu oynadığım süre boyunca kaleci rolü benim en çok hoşuma giden kısım oldu. Videonun başlarında söylemiştim. Ne kadar çok oyuncu o kadar çok problem. İşte maalesef bu durum oyunda yaşanıyor ve her zaman da yaşanacak. Topu önüne alan tek başına şov yapma hevesine kapılıyor. Bunun sonucunda da kendinizi maçın büyük bir kısmında etrafta boş boş koştururken buluyorsunuz. Sonuçta bu çevrim içi oyunların her zaman en büyük problemidir. Aklı başında takım oyununa uygun insanlarla eşleşmeniz oldukça nadir bir şeydir. Tabii kaleci rolü sırf bu nedenle değil, oyunun genel takoz hissini de daha az yaşadığınız bir rol olduğu için zevkli diyorum. Rakiplerin şutlarını, planlarını takip etmek ve buna bağlı savunma yapmak gerçekten zevkli. Normal şartlarda kaleciler maç sırasında sürekli olarak değişiyor ki bu da gayet güzel düşünülmüş bir şey. Bir takım gol attıktan sonra oyun otomatik olarak bir sonraki oyuncuyu kaleci olarak belirliyor. Ve sonra da bakıyorsunuz ki kaleciniz topu önüne almış gol atmaya çalışıyor. Yani kale boş. Neyse, elbette bunlara sinirlenmiyor ve örnek oyuncu oluyoruz değil mi? Slow Clap herhalde bunu da zaten öngörmüş olacak ki manuel olarak kaleye en yakın oyuncu da otomatik bir şekilde kaleci rolüne geçebiliyor.
Bu güzel bir şey ama oyunda bunun da saçmalayabildiğini fark ettim. Sonuçta bu kodlanmış bir şey ve bundan dolayı da bazen kaleci biraz açıldığında ve siz de savunmada olduğunuzda birden kendinizi kaleci olarak buluyorsunuz. Oldukça can sıkıcı ama kolayca düzeltilebilir bir durum. Yine oyunun teknik ve mekanik kısımlarından ilerlemek gerekirse, oyunun netcode kısmı ciddi olarak problemli. Atlayan animasyonlar, senkron sorunu yaşayan karakterler, topun sağa sola atlayarak ilerlemesi gibi problemler var. Ve bu problemler acil şekilde düzeltilmeli. Bu tür hatalar Rematch gibi bir oyunda gerçekten de oyunu bırakma sebebi olabilir. Umarım Sloclap oyunun tam sürümüne gerek sunucu gerekse netcode tarafında gerekli geliştirmeleri sağlıyordur. Lakin benim bu konuda çok umudum yok. Sonuçta bu problemler her zaman sunucu kaynaklı olmaz. Oyun motoru ve kodlama kaynaklı da yaşanabilir. Bu problemlere bir de oyuncuların gecikme süreleri eklendiği zaman gerçekten de çok daha rahatsız edici olacaktır. Bakalım, bekleyip tam sürümde durumu göreceğiz. Sıra geldi görsellik ve seslere. Görsel anlamda oyunun bir sanat tarzı var. Bu tarzsa stüdyonun önceki oyunlarına oldukça yakın. Sadece biraz daha canlı ve eğlenceli. Öyle ahım şahım detaylı modellemeler ya da kaplamalar yok. Daha karikatürize, daha sade bir görsellik söz konusu. Bu durum oyuncuyu çok rahatsız edecek bir şey değil. Hatta böyle bir oyunda grafiklerin sade tutulmuş olması okunabilirlik adına daha iyi diyebilirim. Öte yandan animasyonlar. Ah o animasyonlar. Az evvel oynanış kısmında da dedim ya, oyunda bir takozluk hissi var. İşte bunun en büyük sebebi vasat kalan animasyonlar. Yani bu kadar keskin ve donuk görsellik Absolver ya da Sifu gibi oyunlarda rahatsız edici olmasa da konu daha estetik görünmesi, daha hızlı tepkiler vermesi gereken oyunlar için elbette uygun değil. Absolver ve Sifu diyorum çünkü oyun animasyon anlamında bu oyunlara oldukça yakın. Genel olarak tüm animasyonlar çok donuk ve aynı zamanda bu durum bir de oyunun kontrol sertliği de bir araya gelince maalesef ortaya kötü bir sonuç çıkıyor. Sesler ve müzikler de yine aynı animasyonlar gibi oldukça vasat. Gerek karakterlerin diyalog sayıları, gerek müzikler ve gerekse tezahüratlar yetersiz kalmış. Sürekli olarak kendini tekrar ediyor. Evet, geldik bir inceleme videosunun daha sonuna. Rematch genel anlamda yaratıcı olmaya çalışan ve bunu da belli bir oranda başaran bir oyun. Lakin gerek oynanış sorunları, gerek çevrim içi sorunlar derken ne yazık ki ortalama seviyeyi aşamayan bir oyun olmuş. Benim bu oyuna puanım 6 ve bunun oyun tam sürüm olarak çıktığında da değişeceğini pek sanmıyorum. Yani elbette bunun 9'luk bir oyun olmasını beklemiyordum. Ama arada girip eğlenebileceğim farklı tarzda bir oyun benim gerçekten mutlu olmamı sağlardı.
Yine de oyunun fiyatlandırması ülkemiz için oldukça güzel ve çıktığı zaman tekrardan bir şans verebilirim. Bunun dışında spor oyunlarını, özellikle tabii ki futbol oyunlarını seviyorsanız denemekten zarar gelmez. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol oyunlu günler.